Aslına bakarsanız ideal şeker tüketimi diye bir şey yok. Çünkü neden? Biz genel anlamda insanların beyaz şeker tüketmesini istemiyoruz. Çünkü beyaz şeker birçok hastalığa zemin hazırlıyor. Bundan dolayı da biz bunu minimize etmemiz gerekiyor. Doğal şekeri ön plana çıkartacak unsurları her zaman hastalarımıza eğitim vererek anlatıyoruz. Burada neler olabilir peki? Pekmezi yemeklerinde ve tatlılarında kullanabilirler. En doğal şekerlerden bir tanesi pekmez. Yine balı aynı şekilde tercih edebilirler. Kuru meyvelerle belki komposto, belki reçellerinde yine meyve konsantrelerine şeker yerine kullanabilirler. Bu gerçekten hem sağlıklı bir seçenek hem de kilo problemi olması açısından riski ortadan kaldıran bir gerçek. Aynı zamanda toz şekere göre kesme şekerin daha çok kimyasallar ilave edildiği için tüketimini kesinlikle önermiyorum. Genellikle danışanlarım bana der, kahveye 2 şeker atıyorum, günde kaç bardak kahve içiyorsun diye sorduğumda 5 fincan. Bu eder 10 kesme şeker ve ciddi bir kalori yükü de getiriyor vücudumuza. Aynı zamanda ciddi kimyasallar alıyoruz. Bu kimyasallardan dolayı da ileriki dönemlerde kanser olma riskini arttırıyoruz aslında. Çünkü kanser hücreleri şekeri sever. O yüzden biz ne kadar şekerli ve tatlı beslenirsek hem kilo problemini hem bel bölgesindeki yağlanma riskini arttırıyoruz. Hem de gelecekte bazı kronik hastalıklara yakalanma riskimizi aynı oranda arttırmış oluyoruz.